Şimdi sizin kafanızda iki tane soru işareti var. Bir, kalecilik nedir? İki, nasıl yapılır? Şimdi ben de bu videoda size bunu anlatacağım. Anlatabiliyor muyum? Ama bunu yaparken böyle haldır huldur yapmayacağız. Birinci bölüm, ikinci bölüm, maksimum üçüncü bölüme kadar gideriz. Bunun sonucunda siz kalecilik yapmaya başlarsınız. Ama böyle hemen bu tuşla kurtarılıyor, bu tuşla şu yapılıyor falan deyip böyle kalecilik böyle bir şey değil yani. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Ya bu video başlamadan önce lütfen şunu tekrar tekrar söylüyorum. Yani böyle bir abone sayısı biraz az ilerliyor. Yani şu bir 1000 aboneye gidelim artık ya. 1000 abone olalım yani. Videoyu beğenelim. Yani emek verip bir şeyler çekiyoruz. Bunu bir de tek başıma editliyorum. Ben öyle YouTuber'lar gibi kendim çekip başkasına göndermiyorum. Editlemiyor yani. Onu da ben yapıyorum burada. <laughs> Aynı zamanda Twitch'te de biliyorsunuz yayınlar yapıyoruz. Twitch'e de beklerim arkadaşlar. Orada hem sohbet ediyoruz, hem FIFA oynuyoruz, hem başka şeyler yapıyoruz, müzik yapıyoruz. Birçok şey yapıyoruz yayında. Yani her zaman farklı şeylerle çıkabiliyoruz karşınıza. Twitch'e de bekliyorum. Hemen buradan öncelikle özelleştire giriyorsunuz. Dediğim gibi bu arada hani bu bir birinci bölüm. Birinci bölümde anlatacaklarım başka, ikinci bölümde başka, üçüncü bölümde başka olur. Yani maksimum 3 bölüm yaparız. Ciddi anlamda bir şeyler öğrenmiş oluruz hep beraber. Kontrolleri özelleştir. Burası Şokomelle. Burayı iyi dinle. Kurtarış desteği. Şimdi bu destekli demek ne demek? Bot demek abi. Yani destekli demek L1'e basılı tutarsın. Senin karakterinin gücü, kuvveti neyse ona göre bir şeyler yapar. Kendi kurtarır. Her şey desteklidir yani, anladın mı? O, yani buna gerek yok yani. Bunu yapacağına git sahada falan oyna yani. Ne bileyim başka bir şey yap. Kalecilik yapma yani. Yarı ile manuel arasında ince bir çizgi var. Bu ince çizgi ne? Manuelde, şimdi manuelde ne diyor bakın. Yalnızca refleks kurtarışları otomatiktir. Diğer tüm topların kurtarış pozisyonuna, zamanlamana ve kurtarış yaptığın yönüne bağlı olacak diyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Şurada bende bir LT tuşu var bak. Bu LT sizde L2 de olabilir, başka bir şey de olabilir. Yani sen diyor ki buna basılı tutmak zorundasın. Çünkü yönün kaybolursa kurtarış yapamazsın. Şimdi yön neden kayboluyor? Bir mesela sağ kanattan adam geldi, tamam mı? Arka direğe topu çıkardı. Senin acilen oraya koşman gerekiyor. Şimdi L2'ye basılı tutarsam, LT'ye basılı tutarsam ne olur? Yavaş giderim. Koşuyu yapamam. Ama koşuyu yapmam için bendeki RT sizdeki R2 tuşudur muhtemelen. Ona basılı tutup oraya doğru koşmamız gerek. Şimdi bunda manuelde yapamazsınız bunu. Yarı destekte oynarken R2 ile oraya koştuğunuz zaman zaten topa ve adama yakın olacağınız için doğru pozisyonda olmuş olmanız yeterli olacak. Ama manuelde bu olmayacak. Yani yarıdaki olay bu. Ya çok ince bir çizgi ama çok önemli bir çizgi bu. O yüzden yarı kullanacağız. Yarı kullanacağız. Sadece pozisyonunuz önemli. Bakın.
Arkadaşlar sağ stickmiş, üçgenmiş, kareymiş, pasmış. Bu tuşları unutun. Yarı destekli oynarken sol stickle en önemli şey doğru pozisyonunuzu almanız. Siz doğru pozisyondaysanız refleksiniz belki biraz geç de gitse o topu kurtaracaktır. %80-90 diyeyim yani. Burada önemli olan doğru pozisyonu almak. Doğru pozisyonu aldın mı abi? Bas LT'ye. Bas LT'ye. Kaleci zemine sağlam bassın. Açıyı kapatsın iyicene bununla beraber. Sonrasında o son refleksi yap. Eğer kurtarış yapacaksan işte sağ stickle sağa, sola, öne, arkaya, sen nasıl istiyorsan veya çapraz, yani sol çapraz, sağ çapraz, sağ çapraz yukarı, sol çapraz yukarı. Bunlar ince detaylardır bu arada. Çapraz pozisyonlarda daha çok öne doğru atılarak şutu kurtarmak da vardır mesela. Bunları tabii deneyimleyerek biraz da öğrenmeniz lazım. Yani ben burada anlatarak olmaz bazı şeyler. Fakat karşı karşıya pozisyonlarda olay biraz daha değişiyor. Artık bunun hiçbir önemi yok. Bu artık olmasa da olur. Orada başka şeyler girecek devreye. Onu da ikinci bölümde anlatacağız. Onu ikinci bölüme sakladım. Bir ikinci önemli şey. Bunu verdiğimiz puanlarda da anlatacağım. Orta desteğini yarı yapıyorsunuz. Şimdi siz atıyorum topu önünüze aldınız. Ayağınızda top. L1 üçgen atacaksınız. Kanatlara, forvete. Bu sizin doğru yöne atmanıza yardımcı olacak. Ya ben orayı yapmamıştım, oraya çekmemişim. O ince ayarda size yardımcı olacak. Ve aynı zamanda ne kadar çok basarsanız o kadar ileri, ne kadar az basarsanız o kadar geriye atacaktır. Bunu ayarlamanızda sizin faydanız olacak. Doğru topları atmanızda fayda sağlayacak. Bu çok önemli. Bunu yapın mutlaka. Zaten profesyonel oyuncuların çoğu bu destekleri falan oynamıyor arkadaşlar. Yani genelde yarı destekte oynuyor. Biraz da kendine bırakıyor. Kendi o yeteneğine bırakıyor. Şimdi bunun hepsini destekli oynarsak bir anlamı yok yani. Şimdi destekli oynayanlar da kendini sorgulayacak biraz. <laughs> Nasıl yani falan. Neyse geçelim puanlara abi. Arkadaşlar şimdi nitelikler kısmını çekmemişim. Unutmuşum. Video akarken farklı zaman dilimlerinde de oluşacağız. Mesela arkamdaki <laughs> kitaplık yok mesela. Oradan anlarsınız. Zaten gün ışığından da anlarsınız. Hızlıca devam edelim o kısmı, hemen size anlatayım. Nitelikler kısmına girdik. Şimdi burada kaleciliği fullüyorsunuz, tamam mı? Burada kalecilik yapacağız. Haliyle kaleci fullledik. Sonra şimdi ben seviye 15'im ya. Seviye 15'in verdiği puan kadarı kadar yerleştirdim. Hızlanma kısmına 3 tane verdim. Şurada bir tane de sprint hıza verdim. Şimdi bu hızın önemi ne? Tabii ki de daha hızlı hareket etmek, koşuyu iyi yapabilmek, ani çıkışlarda bize yardımcı olsun diye. Zaten bunlar çok fazla nitelik arttırmıyor ama yine de bize ufak ufak artısı var tabii ki de. Pas kısmı. Şimdi arkadaşlar pas kısmına geleceğim. Tamam mı? Şimdi dribling'de denge, top kontrolü ve çevikliğe verdim birer tane. İşte bu da top kontrolüm olsun. Sağa sola koşarken, ederken, hareket ederken Birkaç nitelik yani birkaç puan yani bunun. Pas kısmı. Arkadaşlar en önemli şey. Kalecilikte puanları verdikten sonra en önemli şey pastır arkadaşlar. Size orta desteğini yarı yaptırmıştım. Hatırlıyorsunuz. Onu neden yaptık şimdi onu anlatıyorum. Şimdi burada bir tane kısa pas veriyorsun. İkinci kısa pası da veriyorsun. Üçüncü görüşe veriyorsun. Bir de ikinci kısa pasın yanındaki uzun pasa veriyorsun. Şimdi biz orta desteğini yarı yaptık. Artık L1 üçgenlerimiz ne kadar basarsak, ne kadar güçlü basarsak ona göre gidecek. Yönümüzü kendimiz ayarlayacağız. Ona göre gidecek. Daha hassas olacak artık. Ve bu uzun pastır, görüştür. Bunlara birkaç tık faydası olacak. Biz orta açmayı kullanmayacağız zaten burada. Şimdi orta açmayacağız biz. Orta açmak başka bir şey. Buradaki uzun pas ve görüş başka bir şey. Bizim attığımız o L1 üçgenler, o degajlar falan. Bunlara faydası olacak. Dediğim gibi dribling'de de veriyoruz. Defansa ve fiziğe vermiyoruz. Burası bu kadar. Geldik puan ve build kısmına giriyoruz buradan. Kaleci build'imize. Şimdi kalecimizin boyu 1.97, kilosu 54'tür. Şu an için benim en iyi build diye tanımladığım build budur. Boy kilo oranı. Ayak sağ ayaktır. Sol ayak tercih etmem. Sol ayak kaleci. Sağ ayakta olun. Şova gerek yok. Siz Alex de Souza değilsiniz. Bir kalecisiniz. Ona göre davranın. Bu boy kilo değişebilir mi? Zaman içinde değişebilir. Ben bazen oynamalar yapıyorum. Denemek amaçlı. Ama şu an için Şampiyonlar Ligi'nde, International'da, Türkiye Ligi'nde hep bu build'de oynadım ve şu an en top noktada kaleci olarak gözüküyorum. Bu build'de takımıma doğru katkıyı sağladığımı düşünüyorum. Şimdi aslında boy kilodan daha önemli bir şey daha var. Geliştirmeler. Bakın arkadaşlar burada seviye 15'im ben şu an. Seviye 19 olduğunuz zaman şu üçüncü de açılıyor, tamam mı? Burada önemli olan birbirleriyle uyumlu olacaklar. Birbirlerini tamamlayacaklar bu verdiğiniz puanlar burada. Nedir onlar? Hızlı refleks. Kurtarış yaparken kaleci reflekslerini ve reaksiyonlarını geliştirir. İkincimiz ne? Birebirler. Birebir pozisyonlarda kaleci yeteneklerini geliştirir. Yani siz zaten bu refleks dediğiniz olay size birebir de işe yarayacak. Kaleciyle karşı karşıyayken tak elini atacak oraya, tak ayağını atacak bir yere, anladın mı? Birebirlerde de güçlüsün. Bak bunu birbirine kombinledik. Çok da güzel oldu. Şimdi üçüncüsü. Burası çok daha önemli. Bu üçüncüye ne ekleyelim ki bu ikisiyle beraber çok daha güçlü olsun. Şimdi hızlı çıkışı boş verin abi. Yani buna gerek yok. Çok da pozisyon bulmazsınız bu çıkışla alakalı yani. Size artısı olmaz bunun. Onu söyleyeyim. Yani benim deneyimlediğim bu. Şimdi burada bir de şey var. Duran top ustası dedikleri bir şey var. Tamam mı? Bu seviye 18'de açılıyor. Kaleci elle uzağa özelliği ve kaleci yerden gönder özelliği. Arkadaşlar bu yani zaten yerden gönder özelliği boş verin. Onu zaten boş verin. Siz zaten normal degaj atacaksınız. Yerden göndermeyeceksiniz.
Siz yapacaksınız, elinizde top elinizdeyken L1 üçgen veya degajınızı kullanacaksınız. Ve bir uyarı daha yapıyorum. Sakın ha sakın elle top başlatmayın. Elle top başlatmayın arkadaşlar. Hata yapar. Oyun elle başlama olayı bozuk. Yani anlatabiliyor muyum? Bunu kullanmayın kesinlikle. Bizim alacağımız şey şu. Kaleci niteliklerini maçın son 15 dakikasında ve uzatmalarında geliştirir. Kritik kurtarış. Şimdi hızlı refleksi ekledik. Birebir ekledik. Bir de 75. dakikadan sonra kritik kurtarışımız var. 75'ten sonra ölümsüzsün arkadaşım. Bitti. Ya tabii yiyecek bu arada. Tabii ki de gol yiyeceğiz yani. Öyle bir şey de yok. Biz bunları geliştirirken forvetler de bir şeyleri geliştiriyor. Ama sen 5 gelen topun bir tanesini yiyorsan sen iyi kalecisin. Sen işini yapmışsın demektir zaten. Arkadaşlar benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım sizlere faydalı olur. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Öpüyorum sizleri. Sağ olun, var olun.